Hallederiz kardeşim. Bu ne be?
Hiç tabut.
Mezarlığa gitsen yanlış yerdesin.
Yo yo. Doğru yerdeyim. Serkis'e getirdim bunu.
Patron, burada sorun var.
Bu ne be?
Bu adam size getirmiş bunu.
Şaka mı bu?
Benim adım Tabutçu. Sevmediklerime tabut hediye ederim. Bunu da sana getirdim. Buna yatacaksın. Bölgeden defolup gideceksin. Silah kaçakçısı Joseph Leon.
Gebertin şunu!
At silahını. At! O tabuta girmek istemiyorsan soruma derhal cevap ver. İdris nerede?
Çınarlı Sokak yirmi yedi numara daire birde.
Aferin ölüm taciri, aferin. Akıllı adammışsın. Hadi çakal, davran şu silaha da tabut boş kalmasın. Yavuz bir tabutçu. Ecnebi Mele'nin yerini buldum. Silah tacirine de tabutu hediye ettim.
Biz de depodan silah sesleri ihbarı aldık tabutçu. Orayı basıp arayacağız. Yürü.